Benim bugüne kadar binlerce danışan üzerinde yaptığım çalışmalarda ve gözlemlerinde en etkili yöntem nedir biliyor musunuz? Gece açlığı. Sadece saate bakarak beslendiğinizde istediğinizi yiyerek kilo verebilirsiniz. Mesela saat 5'te canınız pizza istedi, pizza yiyebilirsiniz. Sadece saate bakarak besleneceksiniz. Belirli saat aralıklarında kesinlikle diyet yapmayacaksınız. Belirli saatten sonra yemeği keseceksiniz. Gece açlığı kadar kilo verdirebilen mükemmel bir yöntem ben tanımıyorum. Gece aç kaldığımızda bir kere hücrelerimiz kendisini onarmaya başlıyor. Melatonin salgılamaya başlıyorsun, kendini daha mutlu hissediyorsun. Ama vücuduna sürekli yiyecek gönderdiğinde insülin direncin çıkmaya başlıyor ve sürekli canın yemek yemek istiyor. Fakat belirli bir saatten sonra sadece sıvı aldığında bir süre sonra vücudun buna alışıyor ve sen çok hızlı bir şekilde kilo vermeye başlıyorsun. Duygusal açlık genellikle gece kendisini gösterir. Çünkü gece yalnız kaldığımız dönemlerdir ve televizyonun karşısında, bilgisayarın başında canımız sürekli atıştırmak ister. Bu akşamdan itibaren senden şunu denemeni istiyorum. Saat 6'dan sonra katı hiçbir şey yeme. Sadece günde 3,5 litre su iç, yeşil çay ve sadece sütlü kahve bile içebilirsin. Bir hafta içerisinde 4 kilo verebileceğini söyleyebilirim sana.